Kahvaltı hazır.
Ne yapıyorsun?
Menemen yaptım, otur.
Görünmez yemek bu. Evcilik mi oynuyoruz? <laughs> Ne yiyorum ben? <laughs> Birazcık alayım.
Börek alayım mı?
Ver aşkım. Aşkım benim çayım bitti. Ben bir çay alayım geleyim. Aa, sen de içer misin? Dur. Çaydan da getireyim. <laughs> Dur çaydan da getireyim.
<laughs> Çok götürdüm.
<laughs> Attım şöyle fırlattım. <laughs> Tamam doyduk.